Teoride benim de adım geçecek.
Ne alaka?
O elma ağacı benim. Teoride benim de adım geçecek.
Ne alaka?
O elma ağacı benim. Düşünüyorum, o halde varım.
Kimse sana yoksun demedi.
Al işte. Dayıoğlu da bize savaş ilan etmiş.
üç yüz yılda anca getirdiniz. Ne biçim kargo firmasısınız?
Şair bu kelimeyle ne demek istemiştir?
Heh. Şuraya şu alakasız kelimeyi yazayım da ileride edebiyat dersinde uğraşsınlar.
Sayın Bismarck, Viyana'ya neden girmediniz? Büyük bir zaferin ardından bu karar oldukça şaşırtıcı görünüyor.
İleride müttefik lazım olur. Küstürmek istemedik.
Efendim, Viyana'yı alamadınız, sebebi nedir?
Ya bizimkiler kuşatma olmaz diye topları getirmemiş, yoksa alırdık.
Ben.
Sayın Graham Bell, telefonu icat ettiniz. Düşünceniz nedir?
Faturalar.
Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir.
Bunun bir şey bildiği yok.
Her seferinde aynı tuzağa düşmeyi nasıl başarıyorsunuz?
Bilmiyorum, bir şekilde oluyor işte.
Kürşat kırk arkadaşıyla sarayınızı bastı. Ne düşünüyorsunuz?
Hala şoku atlatamadım. Bak elim ayağım titriyor.
Osmanlı ile savaşmaya geldiniz, kendi kendinize savaştınız. Ne diyorsunuz?
Söylenecek çok şey var ama konuşmak istemiyorum.
Neden korsanlığı Karayip yerine Akdeniz'de yapmıyorsunuz?
Orada yapalım da Barbaros Hayrettin Paşa ebemizi atlasın.
Sayın Sezar, geldim, gördüm, yendim sözünü tam burada mı söylediniz?
Aslında yedim olacaktı. O sırada biri bana yemek yedim mi diye sormuştu.
Yavuz Sultan Selim'e bok göndermişsiniz, doğru mu?
Ya ben aslında bol koyun gönderin dedim. Bizim yaver yanlış anlamış.
İstanbul'u neden kaybettiniz?
Dedesi alamadı, babası alamadı, bu da alamaz dedik. Gemileri karadan yürüttü.
Sümerler olarak yazıyı icat ettiniz. Düşünceniz nedir?
Ee, yazı güzel de çok fazla şekil var. Akılda tutmak zor.
Savaşı kaybetmenizi neye bağlıyorsunuz?
Donanmada bir sürü milletten insan var. Kimse kimseyi anlamıyor ki.
Mına kodumun firavunu. Yaşarken faydan yok, ölünce zararın çok.
Rusya seferi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu soğukta buraya ne halt yemeye geldik?
Kral Şarlken neden Sultan Süleyman ile meydan savaşı yapmıyorsunuz?
Adam iki saatte meydan savaşı kazanıyor. Sen olsan yapar mısın?
Mına kodumun çocuğu!
Savaşı neden kaybettiniz?
Adamlar kaçıyordu, biz kovalıyorduk. Sonra bir baktık, adamlar kovaladı, biz kaçamadık.
Kimle yazışıyorsun?
Germen bir kızla.
Arkadaşı var mı?
Var.
Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesin dediniz mi?
Tamamen basının uydurması. Ama şunu söyleyeyim, bunu söylemiş olsaydım bile pastadan önce kremayı tartışırlardı. Röportajımıza hoş geldiniz. Bugünkü mücadeleye nasıl hazırlandınız?
Zafer için aylardır çalışıyorum. Halkıma ve tanrılara layık olacağım.
Zorlu bir savaştan galip çıktınız. Ne düşünüyorsunuz?
Kazanmak için geldik, kazandık. Önümüzdeki Çin deplasmanına hazırlanacağız artık.
Sultanım, bu tarihi zaferin ardından hislerinizi ve Anadolu'nun geleceği hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu zafer Türk milletinin azminin ve imanının bir tezahürüdür.